Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. 10K'ya kasmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, hadi başlayalım. Hadi bismillah. 10K'ya kasacağız. Bu ne ya? Yeni gelen şarkı. Gel. Oğlum bu ne ya? Tam gol attık. Hepsi bana saldırıyor zaten. Uy, güzel bir hareket yaptık. Aa, ona şey. Uy. Shelly Baba Peru. Tamam, onu da kestik. Sıkıntı yok. Dur bakayım. Aa, Edgar var olmuş orada. Hiç görmedim. Tamam, oradan oradan oradan. Hayır hayır. Hayır. Hadi Edgar, hadi. Uy, Shelly Baba Piroy. Cidden Shelly ya. Aga. Abi ne yapıyorsun ya? Orada kalsaydın alacaktık. Shelly çok rahat oynuyor. Oğlum.
Oğlum. Hadi Edgar. Yapacağız oğlum. Hayır. Of benim şöyle. Ben doğacağım şimdi. Aa, yanlış. <gasps> Ulti çok fena yanlış attım. Abi nasıl ama ya? Düştük. Emir oyunda bir oluş arayalım. O davetimi kabul edene kadar yıllar yıllar geçer arkadaşlar. Oruç tutanlar yoruma yazsın. Ya ben oruç tutuyorum. Mortis bile çok güçlü. Aşırı çok iyi yani karakter. Bak şimdi. Aha. Çok güçlü. Övdük mövdük de bir bok yapamadım. Ve gol. Niye gol attılar? Bizim mal takımı ne yapıyor? Abi bu Mortis ben alacağım ama sinir et de. Sen kim ben kim ya? Bekle oğlum, sizin takımı yok edeceğim. Ama onu da ben kestim yani. Uy. Aga yapma yapma yapma. Bak bu Dynamike ne yapıyor yani? <gasps> Ya tutamadım. Bizim mal takımlar geliyor.
Evet, eskiden oynuyorduk. Tek girelim. Yani niye bunu seçtim derseniz, haritada Mortis kaçıcı bir karakter olduğu için sarmalı yanığı seçtim ve o daha hızlı dolduruyor. O yüzden bunu seçtim. Bu tatlı lan. He, bu kostümü de yeni aldım. Yani bir hayırlı olsunuzu alırım. Oğlum ben buradan bir fırlayayım. Yoksa öleceğim. Abi ne yapıyorsunuz ki? Ben ne yapıyorsunuz diyorum de. Ya yapmayın ya şunu ya. Uykum çok geldi ya. Of. Yapma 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 yapma. Yapma bebeğim yapma. 10. olduk. Ağlayacağım şimdi. 7 eksi. Ben bunu çok güzel çıkartmıştım ama ya. Bekleyin bir iki saniye şunu çıkartayım. Sonra bir ders yaparım. Sonsuz lan. Ya at bana. Böyle basayım. Ne? Bizim Dynamike'a bak gelirlerse. Bunların Dynamike'ına bak. Abi orada aradan hiper bas boşuna ya.
Boş yapmayın öyle. Abiniz kralınız geliyor. Gel bana. Oh, gelsene. Gel bana. Bu kadar basit. Bak bak, iyi izle, iyi izle. Oğlum yani oyunda hiç kimse yok yani, bir istek atarsanız isminizi de yoruma yazarsanız sevinirim. Yok atarsınız belki ben başka şey nasıl diyeyim, oyundan atıyorlar diye kabul etmeyebilirim. Yani isminizi yazın, ben kabul ederim. Aga tam da hareketimi böldün ya. Geç sen şuradan geç. Sen geç, mal geliyor ki adam. Ben gerizekalı kör değilim. Ya abi ben sevmiyorum bu adamları ya. Yakup TV gol attı. Yakup TV. Televizyon mu? What the? Mortis bile sinir. Mortis Rongara Ulu. Evet, bok gibi adam. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım, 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 çıkmayacağım. What the? Ne benim vuruşlarım o kadar hızlı vurmuyor. Lan yap bir şey, yapma ya. Adama bak. Çiçeği çıktı ya. Mal. Oynuyor şu oyunu. Onu yapma be bebeğim.